Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün BMW 1 kasa torpidosunun tamiri ile alakalı size bilgi ve yaptığımız işlemleri anlatacağım. Şöyle gördüğünüz gibi bu BMW 1 kasa torpidomuz. Biz bunu şuradan, şu kısımdan yarım kaplıyoruz. Yani bu arka tarafı kaplamıyoruz. Sadece şu üst kısmı kaplıyoruz. Bunun için de ilk önce şu kendi derisinin olduğu yere zımpara yapmamız gerekiyor. Kullandığımız zımparalar 80 zımparayla bu işlemi yapabiliyoruz. Yani şu şekilde oluyor bu işlem. Şöyle detay kısımlarına bu şekilde zımpara yapıyoruz. Yaptığımız zımparanın çok iyi olması lazım. Çünkü derinin tutabilmesi için, ilacın yapışması için zımparaya dikkat ediyoruz. Zımpara işi önemli. En önemli kısımlardan biri. Torpido tamirinde en önemli kısımlardan biri zımparadır. Şu şekilde. Buna devam edebiliriz bu şekilde. Zaten zımpara yaptığımız yerler bu şekilde renk değiştirecek. Yani tamamen şöyle dümdüz olması lazım. Alttaki deseni kaybediyoruz. Diğer videomda da BMW 1 kasanın sol airbag ve sağ airbag tamiriyle alakalı size bilgiler vereceğim. Öncelikle torpido tamirimiz hakkında bilgiler vereyim. Ve yapılan torpidoları güneşten, ısıdan korumamız gerekiyor. Çünkü biz bu torpidoları yapıştırırken yüksek ısılı fönler kullanıyoruz. Bunun da tek düşmanı ısı. Yani bir güneşlik olur, Bir materyal olur ya da süsler var, bunlar zaten internette satılan süsler var. Bunlarla torpidonuzu koruyabilirsiniz. Yani kaplama yaptıktan sonra bir daha kabarmayacak diye bir olay yok. Kabarabilir ama yapılan işçilik çok önemli. En azından ömrünü uzatabilirsiniz. Mesela bir ay sonra kabaran torpido da olabilir. İşte bir sene sonra. Bu tamamen işçilikle, zımparayla, ilaç kalitesiyle, deri kalitesiyle alakalıdır. Ve firmamızda da zaten tamamen her şey kalitelidir. 20 yıldır biz aynı yerdeyiz. 20 yıllık bir firmadayız. Çok şükür bu zamana kadar hiç patlamayan airbag'imiz olmadı. Yani hiç patlamadı diye geri dönüşler almadık. Çünkü bizim kullandığımız malzemeler genellikle orijinal tamir takım malzemesi veya isteyene orijinal torpido. Yani sadece tamir yapmıyoruz. İsteyene orijinal torpido bulabiliyoruz. Bütçeye göre tabii bu işlemler farklılaşabiliyor. Yani bütçe, fiyatlar değişiyor çünkü. Ben şimdi videodan sonra kanalın açıklama kısmına Instagram adresini yazacağım. O Instagram adresinden fiyat bilgisi alabilirsiniz. Firmamızın konumuyla alakalı bilgiler verebiliriz. İşleyişiyle alakalı bilgiler verebiliriz. Gelip görebilirsiniz. Ziyaret edebilirsiniz bizi yani. İşlemlerin nasıl gerçekleştiğini görmek için buraya da gelebilirsiniz. Zaten şu üstünde kullandığımız macun, ama eğer isterseniz isteğe göre yumuşak malzeme de kullanabiliyoruz. Yani yumuşak malzemeyi tavsiye ediyor muyum? Aslında etmiyorum. Yumuşak malzemeler çökme yapabiliyor. En uzun ömürlü macun bence yani. Zaten bu zamana kadar da bundan iyi yanıtlar aldık. Yani iyi geri dönüşler aldık. Yumuşak biraz daha tutmadığı zamanlar oldu. Ama isteyene yapabiliyoruz tabii. Fiyat değişebiliyor. Yani fiyat aralığı bizde çok önemli. Müşteri nasıl isterse biz o şekilde işlem yapıyoruz. Orijinal isterse orijinal, tamir isterse tamir. Yani her şeyi yapabiliriz. Dediğim gibi açıklama kısmına Instagram adresimi bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi bu torpidonun tamamen zımparasını bitirip ilaçlamasını yapmam gerekiyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.